Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımıza bizleri izleyen çok kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca yatay mimari anlayışıyla inşa edecek olan Giresun Merkez Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Kura çekilişimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. Kura çekilişlerimiz başvuru yoğunluğu nedeniyle numaralı toplar ile yapılacaktır. 2+1 konutlarda 30 konut için toplam başvuru sayımız 774 adettir. Kalan başvuru arasından 15 adet yedek belirlenecektir. 3+1 konutlarımızda ise 11 konut için toplam başvuru sayımız 829 adettir. Kalan başvurular arasından 6 adet yedek belirlenecektir. Kura çekişlerimiz Ankara 15. Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekişlerinin tüm Giresunlu hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Yayınımıza 2+1 konutlarımızın kura çekişiyle devam ediyoruz. Sahneye 4 arkadaşımı davet 3 arkadaşımı davet ediyorum, düzeltiyorum. Buyurun arkadaşlar. 2+1 konutlarda 3 torbamız olacak. Birinci torbada 0'dan 7'ye kadar, 2 ve 3. torbalarda 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ve 7. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Üçüncü arkadaşım noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz. Yayınımıza 2+1 konutlarımızın çekilişiyle devam ediyoruz. 2+1 konutlarda 30 konut için toplam başvuru sayımız 774 adet. Kalan başvurulardan 15 adet yedek beğenecek. Ellerinizi gösterin lütfen arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım. Çekelim. 444. Osman Çayan konutu B5-3 blok 4. kat 18 numaralı daire. Çekelim. 328. Nurcan Yeşil konutu B5-6 blok 3. kat 15 numaralı daire. Çekelim. 756. Tuncer Aslan konutu B5-2 blok 3. kat 15 numaralı daire. Çekelim. 120. Fatih Parlak konutu B5-4 blok 5. kat 20 numaralı daire. Çekelim. 681. Ramazan Topkara konutu B5-2 blok 5. kat 23 numaralı daire. Çekelim. 222. Aydın Suya Batmaz konutu B5-7 blok 1. kat 8 numaralı daire. Çekelim. 117. Aziz Koyun konutu B5-3 blok 5. kat 24 numaralı daire. Çekelim. 66. Mustafa Buldukoğlu konutu B5-9 blok 2. kat 11 numaralı daire. Çekelim. 78. Pınar Orduhan konutu B5-3 blok 3. kat 13 numaralı daire. Çekelim. 134. Fatih Tahtalıoğlu konutu B5-3 blok 1. kat 7 numaralı daire. Çekelim. 378. Fatih Başer konutu B5-2 blok 5. kat 24 numaralı daire. Çekelim. 400. Fatma Uzun konutu B5-5 blok 4. kat 20 numaralı daire. Çekelim.
440. Pınar Kılıç konutu B5-1 blok 4. kat 18 numaralı daire çekelim. 539. Hatice Altundaş konutu B5-1 blok 2. kat 11 numaralı daire çekelim. 165. Erdem Esen konutu B5-8 blok 1. kat 6 numaralı daire çekelim. 623. Serdar Emre Konal konutu B5-4 blok 3. kat 12 numaralı daire çekelim. 450. Celal Dikkat konutu B5-6 blok 5. kat 21 numaralı daire çekelim. 46. Hülya Herekoğlu konutu B5-7 blok 2. kat 9 numaralı daire çekelim. 695. Ayhan Dalman konutu B5-6 blok 5. kat 20 numaralı daire çekelim. 779. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 774 olacak. Çekelim. 744. Salih Kırkaya konutu B5-4 blok 1. kat 4 numaralı daire çekelim. 469. Azize Baş konutu B5-3 blok 1. kat 6 numaralı daire çekelim. 764. Fehmi Poslu konutu B5-8 blok 4. kat 18 numaralı daire. Çekelim. 214. Necla Ay konutu B5-7 blok 4. kat 19 numaralı daire. Çekelim. 523. Selami Turan konutu B5-6 blok 1. kat 7 numaralı daire çekelim. 516. Şükrü Yılmaz konutu B5-2 blok 4. kat 17 numaralı daire çekelim. 715. Murat Gündoğdu konutu B5-6 blok 3. kat 12 numaralı daire çekelim. 651. Hülya Türksever konutu B5-3 blok 3. kat 16 numaralı daire çekelim. 450. Mükerrer Kayıs daha önce çıkmış bir numara olduğu için çekilişimizi tekrarlayacağız. Çekelim.
189. Nurten Yılmaz konutu B5-1 blok 5. kat 23 numaralı daire. Çekelim. 775. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 774 olacak. Çekelim. 53. İbrahim Durmuş konutu B5-5 blok 5. kat 24 numaralı daire. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, Giresun Merkez 2+1 kuramızda son asil kuramız çekiliyor. Çekelim. 431. Selim Torun B5-1 blok 2. kat 9 numaralı daire. Hayırlı uğurlu olsun. Topları atabilirsiniz torbaya arkadaşlar. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, Giresun Merkez 2+1 kuramızda 30 adet asil hak sahibimizi belirledik. Kalan başvurulardan 15 adet yedek belirlemek adına çekilişimize devam ediyoruz. Ellerinizi gösterin lütfen arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım. Çekelim. 246. Birinci yedeğimiz Hatice Kümbetli. Çekelim. 12. İkinci yedeğimiz Hüseyin Görmüş. Çekelim. 97. Hakan Gülsu. Çekelim. 272. Fatih Yeşiltepe. Çekelim. 481. Kesim Kara. Çekelim. 620. Serkan Banat, Bahat. Çekelim. 635. Murat Ceylan. Çekelim. 590. Emel Çelik. Çekelim. 362. Adem Mutlu. Çekelim. 648. 10. yedeğimiz Hava Şahin. Çekelim. 378. Mükerrer kayıttan çıkmış bir numara olduğu için çekilimizi tekrarlayacağız. Çekelim. 789. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 774 olacak. Çekelim. 409. Gülboy Ayar. Çekelim. 220. Aysel Karaman. Çekelim. 311. Mehmet Kılıç. Çekelim.
107. Gülşah Gökçe. Evet kıymetli Giresun hemşehrilerimiz, Giresun Merkez 2+1 kuramıza son yedeğimiz belirleniyor. Çekelim. 568. Yaşar Can Kirpitçi son yedeğimiz oldu. Evet kıymetli Giresun hemşehrilerimiz, 2+1 konutlarımızın kura çekişini tamamladık. 3+1 konutlarımızın kura çekişine devam edeceğiz. Sahnedeki arkadaşlarım torbalarımı noter masasına bırakmasını istiyorum. Buyurun efendim. 3+1 kuramızda 11 konut için toplam başvuru sayımız 829 adet. Kalan başvuru arasından 6 adet yedek belirlenecek. 3+1 konutlarımızın kurası çekilişi için sahneye 3 arkadaşımı davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. Birinci torbamızda 0'dan 8'e kadar, 2 ve 3. torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Birinci torbamızda 0'dan 8'e kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altına çizgisi var. 7 ve 8. İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamızda yine 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, altın altın çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Evet kıymetli Giresunlu hemşerilerimiz, yayınımıza 3+1 konutlarımızın kura çekişe devam edeceğiz. 3+1 konutlarda 11 konut için toplam başvuru sayımız 829 adet. Kalan başvurulardan 6 adet yedek belirlenecek. Ellerinizi gösterin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım. Çekelim. 793. Ahmet Çöp konutu C1-4 blok 3. kat 15 numaralı daire. Çekelim. 58. Ayşe Konaklı konutu C1-4 blok 2. kat 12 numaralı daire. Çekelim.
734. Aydın Bodur, konutu C1-3 blok 1. kat 6 numaralı daire. Çekelim. 714. Gülhatun Tekir, konutu C1-4 blok zemin kat 2 numaralı daire. İyice karıştıralım arkadaşlar. Çekelim. 835. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 829 olacak. Çekelim. 469. Yıldıray Yılmaz, konutu C1-3 blok 5. kat 23 numaralı daire. Çekelim. 115. Ensar Kabadayı, konutu C1-3 blok 3. kat 15 numaralı daire. Çekelim. 684. Bahar Usta, konutu C1-1 blok 4. kat 20 numaralı daire. Çekelim. 734. Böyle bir mükerrer kayıt, daha önce çıkmış bir numara olduğu için tekrarlayacağız. Çekelim. 775. Ebru Bayram, konutu C1-2 blok 1. kat 5 numaralı daire. Çekelim. 226. Elif Tezcan, konutu C1-1 blok 2. kat 12 numaralı daire. Çekelim. 178. Gamze Yılmaz, konutu C1-2 blok 1. kat 7 numaralı daire. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, Giresun Merkez 3+1 kurağımızda son asil kurağımız çekiliyor. Çekelim. 321. Onur Erhan, konutu C1-2 blok 3. kat 15 numaralı daire. Kalan başvuru arasından 6 adet yedek belirlemek adına çekimimize devam edeceğiz. Topları torbaya atın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ellerinizi gösterin. Karıştıralım. Çekelim. 287. Birinci yedeğimiz Aziz Demiral. Çekelim. 144. İkinci yedeğimiz Seyhan Torun. Çekelim. 694. Mustafa Kemal Tatlı üçüncü yedeğimiz oldu. Çekelim. 771. Dördüncü yedeğimiz Ayşegül Ayhan. Çekelim. 34. Beşinci yedeğimiz Mertcan Akyol. Altıncı ve son yedeğimizi belirliyoruz. Çekelim. 407. Emre Engin, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Giresunlu hemşehrilerimiz, 2+1 ve 3+1 konutlarımızın kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Giresunlu hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.